Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ethem. Bugün sizlerle bir inceleme yapacağız. Daha doğrusu bir bakacağız doğru mu yanlış mı. Kamerayla çekmem sebebi size olabildiğince gerçek zamanlı e, görüntüyü oluşturmak. O yüzden elimizdeki donanım Ryzen beş bin altı yüz A F R X beş yüz yetmiş sekiz gigabaytlık benim eski donanım biliyorsunuz. Sağ üstte de e, burada da Windows'un kendi şeyini açtım. Direkt kendisi gösteriyor. Burada e, güncel şeyler falan. Her neyse, Continue basacağım. E, bu benim kendi save'imde. Şöyle bir setting'e girelim. Setting e, bakıyoruz. Display. E, ek, grafiklerimizi şöyle bir göstereyim. Şöyle. Gördüğünüz gibi grafiklerimiz low'da. F C R açık. Dynamic Resource açık. Philips ekrana gönderiyor iki yüz yirmi beş ve iki yirmi bir inç monitöre. Kendisi tanıyor. Enable Deep e, Filter'ı açalım. Yani bu herhangi bir F P S şey yapan bir şey değil. F C R Shader Pack e, bu şu yüzde sıfır demek biraz kötü. yüzde yetmiş, yüzde seksenlerden başlayalım. Yani kalite modunda başlatalım. yüzde sıfır yaparsanız ultra performans modu oluyor. Bundan geçen bahsetmiştim. Şimdi böyle yaptık. Tab'a basıp geri yaptık. Geri yaptık. Continue bastım. Ve normal kendi save'ime döndüm. Bu benim yeniden başladığım save. Şöyle dönüyorum. Ee, odaklasın. İşlemciyi görüyorsunuz. İşlemci üç nokta yirmi gigahertz hızında çalışıyor. üç nokta yirmi gigahertz'in üstüne çıkıyor. Ama söyleyeyim üç beşe falan çıkıyor. Eğer e, <laughs> BIOS kendini sıfırlamadıysa üç, üç nokta altıya overclock çekmiştim. Onun hakkında da bir video çekelim. A üç yüz yirmi anakartlarda e, ilk nesil Ryzen'lar overclock desteği var arkadaşlar. Tam olarak overclock desteği yok. Sadece garanti vermiyor e, bunu. Ya ayrıca şu şey bir gitmedi ya. Şimdik. Şimdik. Bu ne? <laughs> Diye diyecekler. Evet, bu ne? Sebebi şu. Grafikleri az önce gördünüz mü bilmiyorum. Sebebi şu. Dur. Ee, display. Şurada e, render scale var. Onu da e, hatta bunu direkt kapatalım. Gerçek değerimizi görelim. Ultra low'larda F P S'i e, e, F C R açık. G P U'ya yüzde yüz yük biniyor. İşlemciye yük binmiyor. V RAM yüzde elli dörtte, bu ne demek oluyor? Aşağı yukarı dört buçuk gigabayt V RAM yiyoruz şu an.
Hatta Windows G'ye basıp Windows G'ye basıp direkt V RAM miktarını göstereyim. dört nokta üç gigabayt V RAM. G P U ise full kullanıyoruz. Ee, şeyimiz bu. RAM'imiz sekiz gigabayt. Aslında on altı idi da benim işlemci arızalı. Ondan öyle görüyor. Oyuna girelim. O oyun şimdi kasacak. Heh. F P S değerimiz ise arkadaşlar, e, yirmi F P S görüyoruz. Bunu F P S'i göremiyorum falan diyenler için şöyle bir şey yapayım. Bunu alt değil de sol yaparsam F P S'i de görürsünüz. Öyle yap. F P S de şu an görünüyor. yirmi F P S. Şehir içi yirmi F P S görüyoruz. Bu ne demek oluyor diyenler için, abi bu ne anlama geliyor diyenler için şöyle diyeyim. Ee, oyun oynanabilir durumda low ayarlarda. Çünkü, e, bu oyun <laughs> A M D sistemlerde optimize arkadaşlar. E, hatta şöyle bir kendi gemimize gitsek iyi olur. Yes diyelim. Kendi gemimize gidelim. Işınlanalım gemimize. Fazladan yükümüz yok. Ne demek oluyor? R X beş yüz yetmiş yani bin altmış da buna dahil. bin altmıştan daha iyi performans veriyor. Ona kesinlikle eminim. Çünkü oyun, e, bunu optimize. F C R, e, kaliteyle performans arasında, e, uzaya çıkalım. yirmi F P S'lere düştü Frontier'de. Çözünürlük birazcık bulanık arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Ses olmamasının sebebi oyunun, şu an ben salak gibi kulaklığı takmayı unuttum. E, kulaklıklı olsaydı ses olurdu. Ama zaten oyunun sesi önemli. Ben size burada birazcık, e, durumu göstermeye çalışıyorum. Nasıl bir durum var diye. Ayrıca bir şey fark ettim. Şuraya biraz daha basarsam odaklayacak. Şu an karanlık diye galiba odaklayamadı. Uzaya çıkmaya çalışıyoruz. Niye odaklamadın ekrana? Evet, tamam. Şimdi görüyorsunuz. Ee, yani yirmi beş F P S. Ee, boş bir araziye inelim. Şöyle, ee, şöyle hadi şunun uydusunda güneş gören şöyle bir yere gidelim. Yani zemine inelim. Gidiyoruz. Şurada da şansımıza bir savaş çıktı da. Bunları da bir halledelim.
Şöyle şansımıza savaş çıktı, onu da hallediyoruz. Hemen e, savaş sırasında F P S değerlerimizi görüyoruz bir yandan. G, G, G yapalım. Misilimiz bitmiş. beş ship destroy dedik. Tamam. Acep. Bize teşekkür falan ediyorlar. Yani F P S'lerimi görüyorsunuz şu an. Herhangi bir sorunu morunu yok. Problemi yok. Hmm, tamam böyle diyelim. Bize şey veriyorlar. Yakıt makıt verecekler. Tamam, sorun değil. Tamam. Yardımımız için teşekkür ettiler. Şöyle e, scanleyelim bir. Şöyle boş bir araziye inelim. Böyle gezintisine. Bir boş arazide de F P S'lerimizi görelim. Ayrıca bu F P S'lerle oynanır. Yani oynanır. Yani bu sıkıntı değil. bin altı gigabaytlık bin altmışınız varsa da oynarsınız demek oluyor bu. Oyun çünkü e, size de gösterdim. dört nokta üç gigabayt V RAM yiyor. En düşük ayarlarda bin seksen p'de. P C R kaliteli, kaliteli performans arasında bir modda şu an. E, Dynamic Resolution'ı açarsanız tabi F P S'iniz altmışa çıkar da çözünürlüğünüz dört yüz seksen p'ye iner. Ve şöyle söyleyeyim. Nvidia sistemden, yani benim şu an üç bin elli Ti'li sistemden daha stabil çalışıyor. Yani F P S olarak tabii o altmış F P S'i şu an geçerdi de yok, o da bu çok da aşağı yukarı aynı F P S'leri alırdı. Burada görüyorsunuz otuz F P S alıyor. Bir sıkıntısı yok. İşlemci çok iyi çalışıyor. Söylemem lazım. Ekran kartı da çok iyi çalışıyor ve bu ekran kartı dört yaşına girdi. Haberiniz olsun. dört yaşında bir ekran kartını gücünü görüyorsunuz. O da haberiniz olsun. Yani şöyle bir cam basalım da. Yani size şöyle söyleyeyim. Şu, bu, bu sistemle oynanır. Çünkü buna galiba P C R güncellemesi geldi. P C R bu kadar iyi çalışmıyordu çünkü. Yani P C R çok iyi çalışıyor. Çok iyi bir emek göster. Çok güzel görünüyor şu an. Kamerada göremiyorsunuz ama yani ona da yapabileceğim bir şey yok. Her neyse. Bu videoda da e, şunu görmüş olduk. E, R X beş yüz yetmiş ile Starfield oynanır mı görmüş olduk ve cevabı evet oynanırmış. Her neyse bu videoluk bu kadar. Başka videoda ve başka zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.